Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kışın okumak istediğim kitapları göstereceğim. Aynı zamanda bu kitaplar, bu kitapları kendinize bir öneri olarak da kabul edebilirsiniz. Ben e, yıl başlangıcında veya işte ay başlarında böyle bir okuma planı yapıyorum. Genelde e, yıl ortalamasına göre işte kırk ila elli kitap arasında bir kitap okuyorum. Yani bu yılda mesela elli birinci kitabımı okuyorum. Henüz e, yıl bitmedi ve e, elli birinci kitabımı okuyorum ve bir on kitap ya da beş kitap da okuyabileceğimi düşünüyorum. Aynı zamanda yine e, size bu göstereceğim kitaplar sadece iki bin bir yılı için e, geçerli değil. Bu önümüzdeki iki ay boyunca da geçerli. Yani bu önümüzdeki iki ay boyunca da bu kitaplardan ben okuyabilirim. Aynı zamanda içlerinde e, oku, yani okurken yarım bıraktığım kitaplar da var. <laughs> Bu arada devrilmesinden çok korkuyorum çünkü bayağı bir kitap var şu an burada. elli tane kitap seçtim. E, aynı zamanda bu kitaplardan e, okumasam bile işte önümüzdeki günlerde yapacağım alışverişlerde yine farklı kitaplar alabilirim ve bu kitapları da okuyabilirim. iki bin yirmi bir yılında ya da işte önümüzdeki iki ay boyunca bu kitaplardan da okuyabilirim. O yüzden e, bu kitapları gösterme amacım sadece işte sizler için bir öneri olması, benim için benim için de bir okuma planı olması açısından e, iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de böyle bir e, video çekmek istedim sizler için. <laughs> Aynı zamanda kitaplığımın e, birçoğunu boşalttım. Yani okumadığım çok fazla kitap var kitapta. Bir altmış ila yetmiş kitap arasında bir kitabım var okumadığım. Ama e, tabii ki de alışverişlerime devam ediyorum. Çünkü e, her yıl bunları biriktir-, biriktirdikten sonra her yıl yine okumaya devam ettiğim için sürekli e, ya bir süre beklese bile zaten okumaya devam ediyorum sonuçta. Her neyse şimdi e, çok fazla konuşmayayım e, ve kitapları sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık on yedi tane Türk yazar kitabı var. Geri kalan e, yabancı yazarlar klasiklerden oluşuyor. Yabancı yazarları daha çok okuduğumu fark ettim son dönemlerde. Aslında ben Türk yazarları daha, daha fazla okumayı seviyorum. E, böyle bir şey var. Ben çünkü edebiyatı daha fazla seven bir insanım. Yani tarih e, açısından mesela tarih kitapları hiç okumam. Ama son zamanlarda yabancı yazarlara daha çok e, öncelik vermişim. Onu fark ettim yani. Özellikle Alman edebiyatı, Rus edebiyatı benim en çok ilgimi çekenler. Özellikle Rus edebiyatı, işte Dostoyevski olsun, Tolstoy olsun. Ben bunları daha çok e, merak ettiğim yazarlar. Aynı zamanda yine e, J-, Japon yazarlar ve e, Doğu edebiyatı, yani Uzak Doğu edebiyatı da benim ilgimi çeken e, bir edebiyat türü. Şimdi e, öncelikle Türk yazarlardan başla, başlamak istiyorum. Bunları hızlıca e, geçeceğim. Yani çok fazla bahsetmeden geçeceğim. O yüzden e, çok fazla bir şey anlatmamı beklemezseniz sevinirim. E, dediğim gibi yine zaten okuduktan sonra yorumlarımı da sizlerle paylaşırım. İlk kitabım Peyami Safa'nın e, Bir Tereddüt'ün Romanı isimli bu kitabı. Aslında ben yazardan dokuzuncu Harice Koğuşu kitabını okuyup çok sevmiştim. O yüzden yazara devam etmek istiyorum ve devam etmek için de e, bu kitabını almıştım. Bununla devam edeceğim. Ama yazarın diğer kitaplarını da ilerleyen günlerde alıp okumayı çok istiyorum. E, bu benim için bir başlangıç olacak diyebilirim. Diğer e, diğer kitabım ise Nefaset Lokantası. Ben bunu birkaç ay önce başlamıştım fakat bitirememiştim. Yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesi. iki bin yirmi bir yılında ve kış okumalarımda bu kitaba öncelik vereceğim ve bunu bitireceğim. Bir diğer kitabım ise e, Sema Kaygusuz'un Barbarların Kahkahası isimli kitabı. Ben bu kitabı TÜYAP fuarından almıştım. Bayağı oldu. Yani bayağıdır kitaplığımda bekliyor. O yüzden merak ettim de bir kitap. Yine Sema Kaygusuz'dan birkaç kitap okumuştum ben. Özellikle Sandık Lekesi kitabını eğer okumadıysanız çok güzel hikayeler vardı içerisinde. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bir diğer kitabım Mehtap Ceyran'ın Bekleyişin Şarkısı isimli bu kitabı. Yazardan ben e, şu anda ismini unuttum ama o kitabı gerçekten çok güzeldi. Çok beğenmiştim. O yüzden bu kitabını da almıştım. Hatta ikisini birlikte almıştım ben. Adını şu anda hatırlayamadım ama e, o kitabı da çok güzel. Zaten yazarın iki tane kitabı var, araştırırsanız bulursunuz. Çok güzeldi. Bunu da merak ettiğim için listeme ekledim. Bir diğer kitabım yarım bıraktığım ve iki bin yirmi bir yılında bitirmek istediğim İnce Mehmet. Aslında İnce Mehmet serisini okumak istiyorum ben. Başlangıç kitabım buydu. Zaten diğer kitapları bende yazarın yok. Onları da e, bunu okuduktan sonra edinip okumayı düşünüyorum. İnce Mehmet serisine devam edeceğim yani. Bitireceğim bu kitabı. İnanıyorum bitireceğime. E, bir diğer kitabım ise Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan isimli kitabı. Yine Sabahattin Ali'nin Değirmen isimli kitabı. Yine Sabahattin Ali'den Yeni Dünya isimli kitapları. Bu üç kitabını iki bin yirmi bir yılında okumayı çok istiyorum. Umarım okuyabilirim. Ee, bunları seçtim. Daha önce yazardan Kuyucaklı Yusuf ve Kürk Mantolu Madonna isimli kitaplarını okuyup çok beğenmiştim. Ee, Sabahattin Ali'nin tüm kitapları, ne kadar kitap yazdığı hepsini okumayı çok istiyorum. Bunlar var kitaplığımda şu anda. Belki iki bin yirmi bir yılında farklı kitaplarını da edinip okuyabilirim. Ama önceliğim bunlar olacak. Bunları okuyacağım yani.
Diğer bir kitabım Orhan Kemal'in Cemile isimli kitabı. Orhan Kemal'den üç kitap okumuş oldum. Ekim ayında okumuş olduğum yetmiş ikinci Koğuş kitabıyla birlikte üç kitap okumuş oldum. Oyuncu Kadın, Baba Evi ve Cemile kitapları. Aslında bu Baba Evi'nin devam kitabıymış. Ben bilmiyordum. Hatta Baba Evi, Avare Yıllar e, böyle bir kitap şeklinde basılmış. Onu da yakın zamanda edinip kitaplığıma ekleyeceğim ve e, daha sonra da Cemile isimli kitabıyla devam edeceğim. Bunlar seri kitaplarmış. Ben bilmiyordum. Bilmeden aldım. E, bunu okuyacağım. Bir sonraki kitabım Ayşegül Kocabıçak'ın Keşke Koleksiyoncusu isimli bu kitabı. Ben yazardan Run Gülizar Run kitabını okuyup çok beğenmiştim. E, bu kitabını da bana hediye olarak yollamıştı kendisi. Çok merak ediyorum. Yazara güve-, güvendiğim için de listeme ekledim. Bunu da merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Bunu da okuyacağım. Bir diğer okumak istediğim yazar ise Ayfer Tunç. Yine Ayfer Tunç'un Kapak Kızı isimli kitabının devamı olan Yeşil Peri Gecesi isimli kitabını okumayı çok istiyorum. Umarım okuyabilirim. Bu birazcık daha kalın bir kitap ama Ayfer Tunç'un anlatımı gerçekten çok güzel. O yüzden bu kitabını okuyacağım. Ee, diğer okumak istediğim kitap ise Ayfer Tunç'tan Dünya Ağrısı. Bu kitabını da gerçekten çok merak ediyorum. Bu da çok, e, tavsiye edilen kitaplardan bir tanesi de. Yine yazarın iki tane kitabını okuyacağım ve Osman kitabı da Ye-, Yeşil Peri Gecesi'nin devamı. Onu da belki ilerleyen günlerde alıp kitaplığıma eklerim. Çünkü kitap, e, kitapların devamı olduğu için. Diğer okumak istediğim kitap ise Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm isimli kitabı. Ben yazardan Belçika Kristin Çöp Masalları isimli kitabını okudum ve çok beğendim. O yüzden yazarı okumaya devam edeceğim. Bu da okuyacağım ikinci kitap olacak. Hatta bunu ben, e, Kasım ayında okumayı planlıyorum. Bu kitabını çok merak ediyorum. Diğer okuyacağım kitap ise, e, Kör Burun. Bu yazarla da ilk kez tanışacağım. Hikmet Hü-, Hükümenoğlu'nun <laughs> bu kitabıyla çok heyecanlandım şu anda. E, bayağı kalın bir kitap. Yazarı seversem diğer kitaplarını da alıp okumayı kesinlikle düşünüyorum. Eğer içinizde okuyanlar varsa yazarı aşağı yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum bu kitabı da. Bir diğer okumak istediğim kitap ise Zülfü Livaneli'nin Serenat isimli kitabı. Bu da yine yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesi iki bin yirmi yılında. Bunu da okumayı, bitirmeyi çok istiyorum. Umarım okuyabilirim. Aynı zamanda yazarın bende başka kitapları var. Onları da göstereceğim şimdi sizlere. E, Livaneli'nin Mutluluk isimli kitabı var. Bir de Leyla'nın Evi isimli kitapları var. Bu üç kitabını iki bin yirmi bir yılında okumayı çok istiyorum ve kış aylarında okumayı çok istiyorum. Umarım bitirebilirim. Özellikle Serenat kitabını çok merak ediyorum. İçinizde bu kitaplardan okuyan varsa yorum yaparsanız çok sevinirim. E, yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. E, şimdi Türk yazarlardan okuyacağım kitaplar bunlardı. Şimdi yabancı yazarlara geçeceğim. Özellikle klasiklerden çok fazla kitabım var. İlk kitabım e, Dostoyevski'nin Amcanın Düşü isimli kitabı. Ben Dostoyevski'den en son İnsancıklar isimli kitabı okudum ve gerçekten çok etkilendim. Çok beğendim. O yüzden Amcanın Düşü isimli kitabını listeme ekledim. Birkaç kitabı daha var yazarın bende hatta. Onları da göstereceğim. Birazcık aşağıda kaldılar. Bir diğer kitabım Sahilde Kafka. Sahilde Kafka bayağı kalın bir kitap. Şöyle göstereyim. E, Haruki Murakami'nin. Yazardan ben daha önce hiçbir kitap okumamıştım. Bu ondan okuyacağım ilk e, kitap olacak. Belki daha ince kitaplarıyla başlayabilirdim ama e, bu kitabıyla başlamak istedim. Bilmiyorum. En sevilen kitaplarından bir tanesi, yine kalın bir kitap. Bunu da iki bin yirmi bir yılında okumayı çok istiyorum. Bir diğer okuyacağım, okumak istediğim kitap ise Mor Amber. Şöyle göstereyim. Ee, yazarı, yazarı sanırım Afrikalıydı. Öyle hatırlıyorum. Şöyle değişik bir kitap. Bu kitabı da gerçekten uzun zamandır uzun zamandır kitabımda bekletiyorum. En kısa zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi bu da. Gerçekten çok merak ediyorum. Ee, bir diğer kitabım ise Damızlık Kızın Öyküsü isimli bu kitap. Bu bir distopya. Değişik bir kitap, değişik bir kurgu. Benim için e, değişik bir okuma olacağını düşünüyorum ve e, sanıyorum bunu da iki bin yirmi bir yılında mutlaka okuyacağım. Çünkü e, distopya çok fazla okuyan, okuduğum bir tür değil ve merak ettiğim bir tür aynı zamanda. O yüzden e, çok merak ediyorum. Bunu okumayı çok istiyorum. Bir diğer okumak istediğim kitap ise e, Gabriel Garcia Marquez'den Kolera Günlerinde Aşk. Aslında ben yazarın tüm kitaplarını okumak istiyorum ama kitabımda şu anda bu var. E, diğerlerini de yavaş yavaş alıp okumayı çok istiyorum. Yazardan sadece bir kitap okudum. Benim Hüzünlü Orospularım kitabını okudum. E, Ekim ayında ve çok etkilendim. Bu kitabıyla başlayacağım. Diğer kitaplarını da zamanla alıp okurum diye düşünüyorum. E, bir diğer kitabım ise Carlos, Carlos Fuentes'in Diana isimli kitabı. Yazardan daha önce hiçbir kitap okumadım ama çok merak ediyorum. Adını da çok fazla duydum. E, merak ettiğim bir yazar ve tanışmak istedim. Bunu da e, kış aylarında okumak istiyorum. Şimdi birazcık daha klasiklere geldik. Emily Bronte'nin Uğultulu Tepeler kitabı. Bunu e, okumak istiyorum ve Bronte kardeşlerin ben hikayesini okuduktan sonra gerçekten çok etkilenmiştim. O yüzden diğer kardeşlerin de e, kitaplarını alıp okumayı çok istiyorum. Onları da zaman içerisinde alıp okuyacağım. İlk olarak bunu almıştım. Bunu okuyacağım.
Bir diğer kitabım Maxim Gorki'nin e, Çocukluğum isimli seri kitap, e, Çocukluğum isimli kitabı. E, bu bir serinin ilk kitabı. Diğer iki kitabı henüz kitaplığımda yok ama onları da e, bu önümüzdeki aylarda alıp listeme eklemeyi çok istiyorum. Umarım onları da alıp okurum. Bir diğer kitabım buydu. Okumak istediğim. Diğer kitabım ise Dorian Gray'in Portresi, Oscar Wilde. Ben Oscar Wilde'den daha önce Mutlu Prens kitabını okumuştum. O bir çocuk kitabıydı ama yetişkinler de okuyabilir tabii ki. Sizlere de öneririm eğer okumadıysanız. Çok güzel bir kitaptı. Mutlaka öneririm. Bir diğer e, kitabım da buydu. Bunda e, yine başlayıp bitiremediğim kitaplardan bir tanesi. Oscar Wilde'nin Dorian Gray'in Portresi isimli bu kitabı. Bunu da çok merak ediyorum. E, bir diğer kitabım yine Dostoyevski'nin Dostoyevski'nin Öteki isimli kitabı. E, yazarın sadece İnsancıklar kitabını okuduğum için, bir e, başka kitaplarını da okumak istediğim için bunu da e, almıştım ve kitaplığıma eklemiştim. En kısa zamanda okumak istiyorum bunu da. Bir diğer kitabım ise yine Dostoyevski'nin Ezilenler kitabı. Bu birazcık daha kalın bir kitap. Ama çok merak ediyorum gerçekten. Bunu e, listeme ekledim. Diğerleri ise modern klasiklerden. E, Salome'nin Ruth isimli kitabı. Ben Salome'den daha önce Arayışlar isimli kitabını okumuştum ve gerçekten çok etkilenmiştim. O yüzden e, yazarın diğer kitaplarını da okumak istediğim için bunu da listeme eklemiştim. Uzun zamandır da kitaplığını da zaten çok merak ediyorum. E, en kısa zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi Ruth. Şöyle bırakayım. E, bir diğer kitabım ise Martin Eden'in pardon e, Martin Eden e, isimli kitap Jack London'dan. Bu da çok merak ettiğim bir kitap ve uzun zamandır yine kitaplığımda bekliyor. Birçok kişinin önerdiği kitaplardan bir tanesi bu da. Martin Eden. Merak ettiğim için listeme ekledim. En kısa zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi, aynı zamanda kendisi, çok merak ediyorum. Ee, bir diğer kitaplarım ise benim çok sevdiğim bir yazar Mishima, Yukio Mishima'dan Aşka Susamış, bir de Bir Maskenin İtirafları isimli kitapları. Bu iki kitabı kaldı. Diğer iki kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Denizi Yitiren Denizci ve Dalgaların Sesi isimli kitabını çok bayılarak okumuştum. O yüzden bu iki kitabını da mutlaka okumayı istiyorum iki bin yirmi bir yılında. Sizlere de öneririm, yazarla tanışmanızı. Gerçekten çok güzel kitapları var. Bir de seri, seri kitapları var. E, sanıyorum dört kitaptan oluşan Bahar Karları isimli bir seri e, kitapları var. Onları da çok merak ediyorum. Eğer bunları okursam o kitaplarını da almayı düşünüyorum ilerleyen günlerde. Çünkü gerçekten yazarın anlatımını çok seviyorum.
Diğer e, kitabım ise Kazancakis. E, Kazancakis'in Zorba isimli kitabı. Bu bayağı ünlü bir kitap. Belki biliyorsunuzdur. Yani çoğunuz biliyorsunuzdur Zorba'yı zaten. Belki çoğunuz da okumuşsunuzdur. Ben henüz okumadım ama çok merak ediyorum. Bunu da e, kitaplığımda bekletiyordum. Bayağı bir kitap seçmişim bu arada. <laughs> Göster göster bitiremedim. E, Zorba'yı da gerçekten çok merak ediyorum. Bir diğer kitabım e, Coetzee'nin Barbarları Beklerken isimli bu kitabı. Ben yazardan daha önce Utanç isimli kitabı okumuştum ve gerçekten çok severek okumuştum. Sevmiştim yani kitabı. O yüzden yazara bu kitabıyla devam etmek istiyorum. Barbarları Beklerken yine merak ettiğim bir kitap. Bunu okuyacağım. Ee, bir diğer kitaplarım ise e, Ivan McEwan'ın Fındık Kabuğu isimli kitabı. Yazardan daha önce hiçbir kitap okumadım. Bu ondan okuyacağım İlk kitap olacak. Bir diğer kitabım Magda Szabo'nun İza'nın Şarkısı isimli kitabı. Bunu da yine TÜYAP fuarında almıştım ve uzun zamandır da kitaplığımda bekletiyordum. Ee, bunu da İnşallah okuyabilirim iki bin yirmi bir yılında. Bir diğer kitabım ise Bozkır Kurdu. Hermann Hesse'den ben daha önce Siddhartha kitabını okumuştum ve gerçekten çok sevmiştim. O yüzden bu yazara e, bu kitabıyla devam etmek istedim. Herkes zor bir kitap olduğunu söylüyor fakat e, yazarın anlatımı az çok bildiğim için, etkilenerek okuyacağımı düşündüğüm için bu kitabını okumak istiyorum. Şimdi çok az bir kitabımız kaldı. Onları da gösterip e, videoyu bitireceğim. E, birazcık uzun bir video olmuş olabilir bu. O yüzden e, John Fante'nin Tozosaur isimli kitabı. İnce bir kitap. Merak ettiğim bir kitaptı. Bunu okuyacağım. E, bir diğer kitabım Tamirci. Aslında ben bu kitabı yarım bırakmıştım. Çok sev- severek okuduğum bir kitaptı ama neden yarım bıraktım ben de bilmiyorum. Sanıyorum araya farklı kitaplar soktuğum için kitaba devam edememiştim. Ama devam edeceğim bunu okumaya. <coughs> Bir diğer kitabım e, Son Tanık, Son Tanıklar sanıyorum devrildi ama neyse toplarım. E, Son Tanıklar, bu da e, Nazi Almanya'sında çocukların ağzına anlatılan bir kitap. Çok e, acıklı bir kitap. Buna da yine başlayıp bitiremediğim kitaplardan bir tanesiydi. Bunu da iki bin yirmi bir yılında okumayı çok istiyorum. Bir diğer kitaplarım Caris Devies'ten Kuytu. Bir diğeri Bağlar. Yine bu da yüz kitabın, e, kitap, yüz kitabın çıkarmış olduğu kitaplar. İnce kitaplar. En sevdiklerim. İnce kitapları <laughs> okumayı seviyorum. Bunları merak etmiştim ve almıştım. Onları okuyacağım. Diğer bir kitabım ise Jamaika'da Bir Fırtına. Yine Jaguar Yayınlarından çıkan bir kitap. Jaguar'ın e, çıkarmış olduğu kitapları gerçekten çok severek okuyorum. O yüzden e, bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum.
Bir diğer kitabım Anne Frank'in Hatıra Defteri. Aslında bu kitabı ben geçtiğimiz Ekim ayında okuyacaktım ama fırsat bulamadım okumaya maalesef. O yüzden e, ilerleyen günlerde okumayı planlıyorum. Planladığım bir kitap. Diğer bir kitap ise e, Upton Sinclair. İnşallah doğru söylemişimdir. E, Chicago Mezbahaları. Çok merak ettiğim bir kitap ve e, çok fazla insanda gördüğüm bir kitaptı. Kapak tasarımı da şu şekilde göstereyim sizlere. Kalın da bir kitap. Yine önümüzdeki günlerde okumayı çok istediğim bir kitap. Çok merak ediyorum gerçekten. Okuyanlar varsa aranızda aşağıya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir diğer kitabım yine Japon asıllı bir İngiliz yazarın Gömülü Dev isimli kitabı. Bu da çok fazla kişide gördüğüm bir kitaptı ve merak ettiğim için almıştım. Yine merak ettiğim bir kitap, kapağı da bu şekilde. Ve aynı zamanda da ödüllü bir kitapmış. Yazarın herhangi başka bir kitabını okumadım daha önce ama çok merak ettiğim bir kitap. E, son kalan birkaç kitabım var. Onları da hemen sizlere göstereceğim. Hızlı bir şekilde Gustave Flaubert'in Madame Bovary isimli kitabı. Çok ünlü bir kitap aslında ama okumaya bir türlü fırsatım olmamıştı. Çok merak ediyorum. Klasik edebiyatın en önemli yazarlardan bir tanesi aslında. Bu da okunmalı diye düşünüyorum. Bir diğer kitabım ise kalınlığıyla şöyle Charles Dickens'ın Büyük Umutlar isimli kitabı. Benim çok merak ettiğim ve daha önce hiç okumadığım bir yazar. Aslında yazardan ben e, İki Şehrin Hikayesi isimli kitabı çok merak ediyorum. Bu kitabı okuduktan sonra büyük ihtimalle onu da okuyacağımı düşünüyorum. Umarım okuyabilirim. Bir diğer kitabım ise Thomas Hardy'nin Çılgın Kalabalıktan Uzak isimli bu kitabı. Kitabın aynı zamanda filmi de varmış. Kitabı okuduktan sonra filmini de izlemeyi çok istiyorum. Umarım bu hayalimi gerçekleştirebilirim. <laughs> Umarım okuyabilirim bu, bu kitabı. Aynı zamanda yazarın bir kitabı da bir kitabını daha aldım. Ee, Adsız Sansız Julie isimli kitabı. Bu yazarın da iki adet kitabı şu anda elimde var. Son kitaplarım da bu şekildeydi. Başka bir kitabım yok. Toplamda elli kitap gösterdim sizlere. Bu elli kitabı umarım iki bin yirmi bir yılında ve bu kış aylarında okuyabilirim. Yorumlarımı sizlerle paylaşırım zaten. Ee, benim göstermek istediğim kitaplar bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. İçlerinde merak ettikleriniz ya da okuduklarınız varsa aşağıya yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.